Herkese merhaba arkadaşlar. Gamer İkili kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kortay ve bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Ee, size söylemiştim arkadaşlar. Ne demiştim bir dakika. Aynen, P U B G geleceğine dair söz vermiştim ve P U B G geliyor gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar çok çok birazcık kötü oynuyorum. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Bir sürü güncelleme gelmiş, hiç haberim yok arkadaşlar. Umarım güzel oynarım. Ama yani geçen sezon bayağı bir yani bayağı bir böyle üçüncü, ikinci falan oluyordum hep. Ama umarım bu sefer olurum. Bence olamayacağım çünkü üç aydır oynamıyorum. Belki dört ay olmuştur. En son hep P U B G Mobile oynuyorum arkadaşlar ben. O bana daha iyi geliyor ama bu bayağı zor. Bakalım, alışmaya çalışacağım. Bir de random map girdim arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Bence Sanhok gelirse çok güzel olur. Bakalım Sanhok mu gelecek? Açılı tutamaç. Yatağa getirmiyoruz olur. Niye gelmedin? <laughs> Evet, Miramar geldi. Olsun, tamam. Bir dakika. Nasıl koşuyordu bu? Heh, aynen tamam. Çift tık otomatik koşma. Hmm. Niye ses gelmiyor? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Birazcık sesi açalım o zaman. Bakalım nasıl olacak. Heh, daha iyi oldu aynen. Evet. Şimdi arkadaşlar birinci olmaya çalışacağız. Buna basarak haritayı açabiliyormuşuz. Büyütme nasıl? Heh, şöyle. Evet. Ben şuraya atlarım ya. Aynen nasıl? Tamam. Koyduk. L no yol noktasını aç ya da kapat. Bu ne? Ne alaka bu? Tamam neyse, kapalı olsun. R bir kare. R bir R. Ha, R bir R ile şöyle bir şey yapabiliyormuş. Tamam neyse. on dokuz saniye başlıyor. Şöyle koşuyor. Hop. Arkadaşlar birinci olursam çok güzel olur. Ama birazcık zor gibi duruyor. Hop koş. üç, iki, bir, bitti. Evet. Şimdi maçtayız. Bu arada arkadaşlar yanında Tulgar da var.
Evet.
Gel yanıma otur. Peki tamam arkadaşlar, Tulgar gidecekmiş. Git o zaman. Ha, gerçekten git. Şakadan değil Tulgar. Evet bakalım ben nereye atlayacaktım? Ben Şimdi nerede uçak? Heh, uçak burada, tamam. Şu an hızlı bir şekilde geliyor. Benim atlayacağım nokta neresiydi? İşaretlemiştim galiba. Aynen burası. Heh. Burası şu an geliyor uçak. Nasıl atlanıyor? Bir dakika. Yuvarlak. <clears throat> üç, iki, bir zıpla. İnişe başladık şu an. Umarım arkadaşlar bir kişi daha gelmez oraya. Çünkü bayağı bir noob'um şu an. Bayağı bir yani. Öyle böyle değil. Evet, Tulgar yine geldi. Bu arada arkadaşlar doksan dört aboneye çok teşekkür ederiz. yüz abone olduğumuzda Brawl Stars, Brawl Pass videosu gelecek. Bayağı bir büyük kutu açılımı olacak. Nasıldı hızlı iniş? Ya şuradan L üçe basıyorduk. Allah hop. Şuradan birazcık fazla hızlı iniş oldu. Tulgar şu an hesa-, o hesabı kasıyor değil mi Tulgar? Evet, kasıyorum diyor. Sen git devam etsene o hesabı kasmaya. Benim iPad'imde var. Hop. Bak benim iPad'im şurada. En giriş hani bir yapıyorsun ya. Hesap değiştire bas, çarpıya bas. Giriş yapma de. Orada bir hesap var. yüz abone özel diye.
Arkadaşlar bu arada gerçekten kısacağım.
Aynen vallahi kasacak. Hop. Arkada kas sesini full kas, videodayız çünkü. Ben buralara niye bakıyorum? Bence burada bir şey yoktur. Evlerin içine.
Arkadaşlar bakın.
Dün.
İnanmıyorsanız girdim.
Niye inanmasınlar abi? Tamam. Evet, evdeyiz şu an. Enerji içeceği. Bu ne? iki x tamam. Evden yine çıktım yanlışlıkla. Hop. U M P var burada. Evet. Burada. Ha, iki seviye kask mı? Bakalım. Aynen iki seviye kask. Burada o ye, polis yeleği var. Bunu da alalım. Şöyle ilerleyelim. Çok noobum abi. Hemen şunu al. Şunu al. Tamam. O M dört. Yes. Bayağı güzel oldu. Al abi şunu, çok noobum. O dur. Burada neler var alabileceğim? Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Hemen options'a basalım. Şunu alalım. Tamam. Bu yeter.
Arkadaşlar maça girdim şu anda, ben kısıyorum.
Çok iyi. Bir dakika. Otomatik nasıl yapılıyordu? Adam mı? Otomatik. Heh. Heh, tam otomatik. Tamam. Hemen bunu. Bana adam varmış gibi geldi bir an. Bir dakika, ben nasıl oturdum? Ha, yuvarlak. Burada U M P var. Buralara girdik abi ben. Niye buraya tekrar dönüyorum? Evet, bir silah sesleri geliyor şu an. Buralara girdim aynen, tamam. Buralara da girdiğime göre belki buralarda bir yerlerde bir şeyler vardır. Hemen bakalım.
Bana bir sniper lazım ilk olarak. Şu eve girdim mi? Kesin girmişimdir ha bu eve. Ama sanki girmedim gibi geliyor. Bakalım girdim mi? Evet, buraya girmemişim. Burada ı-ı. Yok, tamam, burada iki seviye çanta var. Onun lazım zaten bize. Eşyaları tanıyorum ama oyunu çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Çünkü eşyaları zaten mobilde de aynı. Ama alışımı görürseniz zaten nasıl alıyorum eşyaları. Böyle getiriyorum, sonra alıyorum. Bayağı noobum yani. Burada bir şey yok, tamam. Aa bir dakika. Bu ne? Bunu ilk defa gördüm. Ne bu? Baş parmak havzası. Tamam, alalım bunu. Kullanalım. Ha, kullanıyor otomatik, tamam. O sekiz x güzel, tamam, çok güzel oldu bu. sekiz x bulduk. Bir de var ya şey bulsak. İşaret bir şey falan. Çok zor ama. Ben niye çıktım abi evden? Daha evi bitirmedik ki. Araba geliyor. Evet. Bir araba geçti. Abi nereden geçti ve araba durmuş olabilir. Evet. Arkadaşlar araba durmuş olabilir şu an. Çok endişeliyim. Buraya bir yere bırakmamış. Nereye bıraktı acaba? Abi şu an <laughs> öyle bir heyecanlıyım ki. Ölmek istemiyorum. sekiz x'im var. Hızlı bir şekilde alana doğru gitmem lazım. Tamam, okey ya, bir şey yok. Şu otomatik koşmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar hemen şuradan map'i açıp nasıl kaldırıyorduk? Sıfırla diyelim. Tamam, okey. Map lazım şu an bize. Çok az kalmış alana gitmemize ama araba, birkaç tane de araba gelecek diye düşünüyorum ben. Hmm, adam var mı diye bir yandan da bakıyorum. Buraya bakmışlar tabii. Evet, orada bir jip var arkadaşlar sağda. Onu alacağım şimdi. Evet, burada bir adam yok bence. Biz yine de dikkatli olalım. Tamam. Tamam, burada bir adam yok. Abi bu- bunun hassasiyetini nasıl değiştiriyorduk arkadaşlar? Hmm, dur. Hassasiyet birazcık kötü geldi de bana. Şöyle falan mı? Hı, ayarlar. Arkadaşlar buradan hemen bir dakika. Hassasiyet, heh, hareket hassasiyeti. Arkadaşlar bayağı bir kötü hareket hassasiyetini. Ben bunu bir elli yapıyorum bakayım. Tamam, okey, çık. Onayla. Tamam, bakalım şimdi. Aynı abi, bu ne? Arkadaşlar şu an aynı. Bir dakika.
Bir dakika. Ayarla, tamam. Burada hareket hassasiyeti. Genel hassasiyet. Heh, genel hassasiyet. Bir on beş yapalım bunu. Evet, bakalım. Abi aynısı. Bir dakika. Yanlış bir şey mi yapıyoruz acaba? Şimdi ayarlar. E bu niye? Şöyle abi. Yok yirmi değil de şöyle on beş olsun. Bunu da bayağı bir arttıralım. Şöyle tamam, okey. Tamam. Uygula. Uygula, tamam, okey, geri. Oh be. Böyle daha iyi arkadaşlar. Sonunda. Şöyle hop, daha iyi oynarım ben böyle, tamam. Şimdi ilerleyelim. Pardon arkadaşlar, ses gelmiş olabilir. Bir dakika. Burada bir yerde bir şeyler var mı? Ha, jip, jipi alacaktım ben. Abi çok güzel dönüyor. Güzel, tamam. Orada bir adam mı var? Jipi nasıl almışlar abi? Arkadaşlar galiba jipi almışlar mı? Yok, almamışlar, tamam. Jip burada hala. Abi o jip bozuk mu? O jip kır, yani hurda olmuş galiba o jip. Biz koşarken bir dakika, ben yanlış bir şey yaptım. Birazcık fazla yaptım çünkü. Şöyle kırk ikiye şu iyidir, tamam. Uyguladık, tamam. Şimdi çıktık. Heh, aynen. Oh be. Böyle güzel, tamam. Allah, evet evet, evet bana sıktılar, bana sıktılar. Ama nereden geldiğini bilmiyorum. Hop hop hop. Hop. Çık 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 çabuk. Yatsın oğlum.
Hadi be.
Nereden geldi? Arka. Nereden geldi? Nereden geldi? Abi öldüm. Arkadaşlar ya niye kalkmıyorsun abi sen, yuvarlığa basıyorum. Çarpıyla mı kalkıyordu acaba? Abi of. Kar doksan sekizi varmış. Ya ben dedim noob'um diye ya.
Arkadaşlar iki saatte sekizinci oluyorum ya.
Neyse tamam, maçı terk et diyorum. Ya tamam, bu zaten böyle tanıtım gibiydi böyle. İlk, ilk maç. Pardon. İlk maçı zaten bu. Devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Ee, ikinci videoyu da atacağım ama üçüncü videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Bu kadardı. elli altıncı olduk. Bir dahakine şimdi arkadaşlar bayağı bir çalışacağım ve daha iyi oynayacağım. Evet. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bu arada doksan dört aboneye size teşekkür ederim. Bye.
Bay bay.